Şimdi ilek zamanı. Siyah incirlerimize ilek asıyoruz. Bu sinekler siyah incirlerin içine girip erken olgunlaşmasını, irileşmesini sağlıyor. Şunun ucunda çok sinek akın etmiş. Evet, şimdi net gözüküyor. Bir tanesi girmeye çalışıyor ağzından. Şöyle dördüncü, beşinci, altıncı doğumlar başlamak üzere. Dün bayağı bir etkili yağmurumuz oldu. Şöyle toprak havuzlarımız var. Komple toprak havuz toprakla doldu yani. Bayağı bir sel yaptı. Bununla geçmiş olsun diyelim. Hasadımız aşağı yukarı 35-40 gün Kurban Bayramı'ndan sonra diye tahmin ediyoruz. Hava şartları ne getirir ne götürür onu bilemeyiz ama İnşallah çiftçinin yüzü güler.